Peygamberimiz hakkında birçok defa hakaret içerikli karikatürler yapan Charlie Hebdo dergisi bu ayki kapağında Kur'an-ı Kerim'e dil uzattı. Kapakta şu hadsiz ifadeler yer aldı. Kur'an'ı yakmayı bırakın, okuyun, çok eğlenceli. Daha önce hiç bu kadar gülmemiştim. Böyle yazmışlar kapağa. Bu hakaretler karşısında kitabımızı nasıl müdafaa edebiliriz? Kur'an'ımızı okuyarak. Yani Müslümanlar şimdi böyle şeylere kızıyorlar da. Peki Müslümanlar kitaplarını ne kadar okuyorlar? Ne kadar biliyorlar, ne kadar okuyorlar? Şimdi onlar saygısızlık yapıyor, anladık. Peki ya Müslümanlar yapmıyor mu? Ya Müslümanlar Allah'ın kitabını okumuyor. Bu saygısızlık değil mi? Birisi size bir mektup gönderse, siz onu okumasanız o bu yaptığınızı kendisine saygısızlık olarak görür. Ayıp der ya, sana mektup gönderdim bir okumamışım bile. Şimdi koskoca kainatın sahibi Allah mektup gönderiyor. Sonsuz ilim sahibi. Üzerimizde sonsuz hakkı olan Allah mektup gönderiyor. Şu ülkede, İslam alemi de hep öyle hemen hemen. Şu ülkede Kur'an'ı bir defa anlayarak mealinden okuyan insan kaç tane? Bir defa şu kitabı Türkçesinden, mealinden anlamak için okuyan kaç tane? Arapçasını anlamadan okuyup gidiyorlar. Ya, sevap kazanmak için okunuyor, anlamak için değil. Tamam, sevap da kazan, bir de anlaman lazım ya. Bu kitap boşuna gelmedi yani. Bu kitap reçetedir. Toplumun kurtuluş reçetesi. Bu kitapla biz dünya devleti olduk. Bu kitabı terk ettik, işte böyle paramparça olduk ve böyle dünyanın en fakirleri, en zelilleri durumuna geldik. Ezilenler durumuna geldik. Şimdi Charlie Hebdo'ya ya da işte başka bu tarzdaki gazete ya da dergilere kızıyoruz. Saygısızlar falan diyoruz. Ya kızmakta haksız mıyız? Değiliz. Tabii ki haklıyız ama bununla bir yere varılmıyor. Yani Müslümanlar kitaplarını iyi bilmeliler. Onlar böyle mi yapıyor? O zaman Müslümanlar da mesela parklarda, bahçelerde otursunlar, toplu Kur'an-ı Kerim okusunlar. 100 kişi bir araya gelsin, hepsi elinde Kur'an.
Cumartesi, pazar günleri mesela bir parkta böyle güzel bir yerde otursunlar, okusunlar. Hatta birisi anlatsın. Bir hoca çıksın onlara Kur'an'ın manasını anlatsın, mesajını anlatsın. Bu iş böyle, bu mücadele yani dünyada mücadele olacak yani. Ne istiyorsunuz? Mücadele olmasın mı? Kafir bir şey yapmasın mı? Yapacak. Kafir kafirliğini yapacak. Mücadele yeri burası. Sen de yapman gerekeni yap. Onlar Kur'an'a dil uzattı mı ya da böyle saldırılar yaptığı zaman bizim Müslümanlar hemen bağırıp çağırmayı biliyorlar. Ama kendi hayatlarında da Kur'an yok. Bir günde okumuyorlar. Bunu saygısızlık olarak görmüyorlar. Bir diğer mesele de şu. Şimdi bu yapılan terbiyesizlik. Bakın kullandığı ifadeleri bakar mısınız? Kur'an'ı yakmayı bırakın. Hani bir tane adam vardı, bir partinin başkanı Danimarka'da. Orada, İsveç'te filan birkaç yerde Kur'an-ı Kerim'i yaktı. O da ruh hastası mı nedir bilmiyorum. Böyle herhalde isim yapmak istiyor. İşte bu şekilde herkes adını duymuş oldu. Demek ki bütün isteği bu herhalde. Adının duyulması. Tamam, adın duyuldu. Duyuldu da ne oldu? İğrenç bir insan olarak hafızalarda kalacaksın. Şimdi onu kastediyor. Diyor ki o yakıyor Kur'an'ı. Yakmaya gerek yok diyor. Charlie Hebdo. Biz diyor yakmayalım. Ne yapalım diyor, okuyalım. Ondan sonra diyor gülelim diyor. Sen bir oku. Oku. Bak o zaman gülemeyeceksin. Çünkü Kur'an komedi kitabı değil. Kur'an'da dava göreceksin. Oku, gülmeyeceksin, düşüneceksin. Oku, gülmeyeceksin, ağlayacaksın. Kur'an'ın bir davası var. Kur'an'ın bir kavgası var. Kur'an komedi kitabı mıdır da okuyalım, gülelim bilmem ne filan. Yani aklınca işte alay ettiğini zannediyor. Yani işte birileri yakıyor, öyle alay ediyor. Aşağılıyor. Aşağılık adam aklınca aşağıladığını zannediyor. Bu da böyle işte yani okuyalım, gülelim zannediyor. Charlie Hebdo. Sen Kur'an'ı senin gibi Charlie Hebdo mu zannettin ki? Senin dergini okuyanları güler. Kur'an ciddi bir kitaptır, bir davası vardır. Kur'an'ı okuyan, benim ömrüm Kur'an okumakla, Kur'an'ı anlatmakla geçti. Ben bir tane komik ayet bilmiyorum.
Kaç defa okumuşum sayısını bilmem. Ben bir tane komik ayet görmedim Kur'an'da. Ne saçmalıyorsun sen? Ahkam ayetleri mi komik? Peygamber kıssaları mı komik? Hepsinde bir dava var, bir mücadele var. Ben size burada 2000 yılından beri ben size tefsir dersi yapıyorum. Daha evvel 80'li yıllarda yapardık. Sonra işte o zaman evlerde yapıyorduk. Sonra vakıf kurduk 94'te. O ara, bir ara ara verdik 5-6 sene tefsir dersi yapmadım, konulu dersler yaptım. 2000'den beri de tefsir dersi yapıyorum. 23 sene olmuş bakın. Önceki yılları da sayarsanız yani 30-35 senedir ben tefsir yapıyorum. Bu kadar size ben tefsir anlattım. Bir gün bir komiklik gördünüz mü? Ayetlerde komik bir şey gördünüz mü? Yani Charlie Hebdo tamamen saçmalamış yani. Yani onun bu lafına gülünür ancak. Yani Kur'an'ı okuyan Kur'an'a gülmez. Ama Charlie Hebdo'nun bu lafına gülünür yani. Hiç okumadığı besbelli yani. Yani okusaydı Kur'an'ın davasının çok ciddi olduğunu anlardı. Okusaydı Kur'an'ın gökyüzünden, denizin dibinden, çocuğun anne karnında gelişim aşamalarından bilimsel ayetleri görürdü, düşünürdü, gülmezdi. Şaşırırdı. Okusaydı peygamber kıssalarındaki mücadeleyi görürdü, şehitleri görürdü, ızdırabı, çileyi görürdü, ağlardı, gülmezdi. Hiç okumadığı besbelli. Neyine güleceksin? Kur'an'da ben bir tane böyle ayet görmedim. Bu Charlie Hebdo Kur'an'ı benden iyi biliyor değil herhalde. Saçmalamışlar yani.